10. Bölüm Börü'nün Seçimi. Karanlıkla Dans. Bir ulusun kaderini seçmek, kılıç sallamaktan ağırdır. Ayzapar Atasözü. Ayzapar halkı nefesini tutmuş, Börü Alp'in kararını bekliyordu. Kutlu Işıkhan bile konuşmuyordu. Bu, bir önderin değil, bir halk evladının sınavıydı. Börü Alp bir adım attı. Eli siyah kapıya yöneldi ama durdu. Sonra kızıl kapıya döndü. Yine durdu. Gözleri en sonunda beyaz kapıda sabitlendi. Ama yürümek yerine başını eğdi ve yere diz çökerek şunu söyledi. Biz affetmeyi değil, hatırlamayı öğrenmeliyiz. Mitleri silmek de, boş bırakmak da doğru değil. Bizim yapmamız gereken kendi mitimizi dönüştürmek. Bu sözler Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'deki ve milli mücadeledeki kararlılığını, geçmişi inkar etmeden geleceği kendi elleriyle şekillendirme iradesini yansıtıyordu. O an gökyüzü titredi. Kapılar birer birer çatladı ve üçü birden iç içe geçerek tek bir kapıya dönüştü. Gri kapı, denge kapısı. Gri kapı diğerlerinin aksine kendiliğinden açıldı. İçinden ne ışık ne de karanlık çıktı. Sadece eski bir rüzgar esti. Göç ruhlarının nefesi gibi. Kutlu Işıkhan gri kapıdan gelen yankıyı duydu. İlk mit korkudan doğdu. İkinci mit intikamdan. Üçüncü mit umut olacak mı diye mırıldandı. Kapıdan içeri girenler yalnızca önderlerdi. Börü Alp, Kızılay Hatun, Tarkan Koçay ve Kutlu Işıkhan. Girdikleri yer Ayzapar'ın özüdür. Ayzapar'ın çekirdeğidir. Bir zamanlar tüm mitolojik hatıraların doğduğu ilk merkezdir. Burası rüyaların beşiği, korkuların tohumu, kaderin mürekkebiydi. Burada zaman yoktu. Düşünce maddeye dönüşüyordu ve Alaz Görünmez onları orada bekliyordu. Ama artık bir suret içinde değildi. Bir bedeni yoktu. O artık düşüncenin çarpıtılmış haliydi. Siz beni karanlık sandınız ama ben sizin iç sesinizdim. Unutan, bastıran, çarpıtan tarafınız. Börü Alp ileri çıktı. Alaz'a sordu. Bizi neden zehirledin? Ve Alaz cevap verdi. Çünkü siz kendi efsanenizi yazacak cesareti gösteremediniz. Hep başkalarınınkini okudunuz. Hep dıştan beklediniz. Bir kurtarıcı, bir tanrı, bir kahraman. Oysa siz kendi mitinizi yazsaydınız ben hiç doğmazdım. Kutlu Işıkhan Alkaran yazmalarını açtı. Ama yazılar siliniyordu. Çünkü artık dıştan gelen hikayelere değil, Ayzapar halkının yazacağı mitlere ihtiyaç vardı.
Kızılay Hatun fısıldadı. Mit yazmak geçmişe bağlı kalmak değil. Mit yazmak bugünü anlamlandırmaktır. Ve hepsi birlikte şu cümleyi kitabın ilk satırına yazdı. Biz kendi hikayemizi hatırlamak için yaşarız. Unutursak gölgemiz olur. Bu sözle birlikte Alaz Görünmez çığlık attı. Gözden değil, bilinçten silindi. Bir yansıma, bir yanılgı, bir korku olarak doğmuştu ve sonunda halkın bilinç birliğiyle dağıldı. Ayzapar'ın çekirdeği sarsıldı ama yıkılmadı. Tam tersine yeni bir tohum attı. İlk gerçek mit, gölgesini yenen insan. Bu mit bir tanrıya, bir yaratığa ya da bir efsaneye değil, kendine bakmayı bilen halklara ait bir hikayeydi. Ayzapar'ın gökyüzü yeniden açıldı. Rüyalar artık karanlık değil, bilinçliydi. Kutlu Işıkhan son bir cümleyle halkına seslendi. Bir mit, kahramanla değil, onu anlatan halkla diridir. Ayzapar artık sadece yaşayanların değil, kendi hikayesini hatırlayanların yurdudur. Bu zafer, Alp Arz'un kendi halkını uyandırma yolundaki en büyük ilham kaynağı olacaktı.